Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle papatya yapımını anlatacağım. Ceketlerimize uyguladığımız veya istediğiniz yerde de kullanabilirsiniz. Hayal gücünüze kalmış. Bunun için lif ipi kullanacağız. Lif, lif de marka aramıyorum arkadaşlar. Önemli değil. Hangisi denk gelirse alıyorum ben. Ama yine de merak eden olursa sarı ipimizin kodu sıfır dokuz yirmi altı sıfır bir. Böyle bir sarımız var. Beyazım daha önceden kalmıştı. Beyazın renkleri ve şeyleri var. Önemli olmuyor beyaz. Şimdi arkadaşlar beş zincirle başlayalım. Milim gene aynı kullandığım, her zamanki kullandığım bir nokta bir dokuz numara milim. Siz evdeki hangi miliniz varsa ya da hangisine elinize alıştıysa onunla yapabilirsiniz. Önce bir zincirimizi sabitledim. iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Ve ilk zincirimizin içine şu şekilde battık, çektik. Ve ikisini şu şekilde kapattık. Tekrar üç zincir çektim. iki, üç. Ve fıstıklarımızı yapmaya başladık. altı tane fıstık yapacağız bunun için. Fıstığı biliyoruz artık. Şöyle çektim ilk ilmeğimi. Hepsinin boyu bir olsun arkadaşlar. iki, üç, dört, beş. Ben biraz daha şöyle tok gibi dursun diye beş tane altı tane çekebilirim. Siz ipinizin inceliğine, kalınlığına göre hepsini birden çektim ve şu ilk çektiğim ipin içinden geçirdim ve ikisini bir kapattım. Şimdi üç zincir daha çekiyorum. Tekrar yuvanın içine batıyorum, halkamızın içine ve sık iğne ile kapattık. üç zincir çekiyoruz. bir, iki ve üç. Tekrar halkamızın içine batıyoruz. İpimizi zincirimizin boyunda çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. İpimi biraz zorladı, ipimi boşaldım. Şimdi beş altı tane çektik. Tekrar hepsini bir kapatacağız. İlk çektiğimiz ipin içinden çıkarttık. İkisini bir kapattık. üç zincir çekiyoruz. Tekrar yuvamızın içine battık. Gördüğünüz gibi böyle altı tane yuva yapacağız bu şekilde. Halkanın içine altı tane yuvamızı yapalım. Tekrar üç tane çektim. üç zincir.
iki ve üç. Üstüne ip aldım. altı tane bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Hepsini bir çekiyoruz. İçinden çıkarttık. üç zincir çektik. Tekrar dibe. üç zincir çektik. Büyüttük. iki, üç, dört, beş ve altı. Kapattık. üç zincir çektik. Tekrar halkanın içine battık. Sık iğne ile kapattık. üç zincir çektik. bir, iki, üç, dördüncü olmuş. Şöyle biraz çekiştirebilirsiniz, yuvanızda yer kalmazsa. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Tekrar kapattık. üç zincir çektik. Yuvamızın içine. Sık iğne ile kapattık. Dediğim gibi yuvayı biraz şöyle çekiştirerek yaparsanız yer açılacaktır. iki, üç zincir çektik. Son kez batıyoruz. altı tane oldu. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Hepsini bir çektik. İpimizin içinden geçirdik. üç zincir ve dibine bir zincir çektik. Kestik ve şu şekilde arkaya ipimizi saklayalım. Şunların içinden geçirip fazlasını da keselim. Ben bunu küçük bir ceket için yaptım arkadaşlar. Bu küçük lazım olduğu için hem size anlatayım dedim. Hem küçüğünü hem büyüğünü yapmış olursunuz böylece.
Gördüğünüz gibi altı tane fıstık doldurduk içine arkadaşlar. Şu ortamızdaki tomurcuğumuzu yapacağız. Onun için de bir fıstığa ihtiyacımız var. Yalnız şurayı biraz uzun bırakırsak, çünkü bağlama yapacağız arkasından. Bir zincir sabitledik. bir, iki, üç. üç zincir çektik ve ilk çektiğimiz zincirin içine geçirdik ve üstünden çıkarttık. bir, iki, üç. Halkamız, küçük bir halkamız oluştu. Onun içine şu şekilde fıstık yapacağız. bir. Çok zincir çekmedim ki belli olmasın. Şimdi halkamız büyük olduğu için doldurmamız sıkıntı olur. üç, dört, beş ve altı. Şu şekilde altı tane yaptık. Ve içinden çıkarttık. İlk battığımız ipimizi de şöyle çektik. Ve iki zincir çekelim. İpimizi burayı da uzun keselim. İki çıkarttık. Şimdi bunu papatyamızın ortasına şu şekilde arkalarından geçirerek sabitleyeceğiz. Şuradan ipimizi arkaya alalım. Şöyle yaptığımız zaman ortaya neresi denk geliyorsa arkadaşlar, şöyle çekelim biraz daha. Şu karşısına hemen tam ortasından şöyle bu şekilde arkaya geçirecek şekilde ipleri aldık. Şöyle biraz çekiştirelim. Sıkıştıralım şöyle. Gördünüz. Şimdi bunu arkaya sabitleyelim. Sıkı, sıkıca bağlayalım. Gördüğünüz gibi minnacık bir papatyamız olmuş oldu. Ben küçük lazım olduğu için hem öreyim hem de size göstereyim diye dedim. Siz crop ceketlerinize veya daha büyük yapmak istiyorsanız arkadaşlar, baştaki üç zincirimizi beş zincir yaparak örümceklerimizle şu fıstıklarımızın ipini de ona göre çekerek daha büyük yapabiliriz. Bu şekilde bitirdik. Arkaya iplerimizi keselim. Fazlalıklarını. Geri kalan da şöyle içinden çekersek bir sıkıntımız olmaz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olup desteklerseniz sevinirim. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.